Kanalıma hoş geldin. Bugün kalça açıcılar üzerine bir pratik yapacağız. Ultra başlangıç seviye derslerinin sonuncusu ve dördüncüsü ile karşınızdayım. Diğer üç dersimi diğer videolarımdan yapabilirsiniz. Oynatma listesinden bakabilirsiniz. Eğer hazırsan iki tane minder ya da bir minder, bir tane blok alıp matına gelebilirsin. Bloğun yoksa minderler zaten yardımcı olacaktır. Meditasyon minderin varsa daha iyi olur. Meditasyon minderini al ve hazırsan başlayalım. Meditasyon minderinin üstüne doğru oturalım ya da bir tane, iki tane minder de altına alabilirsin. Rahat bir şekilde altına doğru aldığın minderi ve minderin önüne doğru kay yavaşça. Rahat bir bağdaşa gel. Kalça açıcılar olduğu için bugün olabildiği kadar yerde yapacağız hareketleri. Ve başlangıç seviye dersleri olduğu için ileri seviyelerde biraz daha ayakta olan pozlarla yapacağız. Sağ ayak içeride ve sol ayak dışarıda olacak şekilde ayaklarını rahat bir şekilde ayarla. Üst üste gelmesin bacaklar. Ellerini dizlerin üzerine doğru bıraktın. Sırtın dik. Nefeslerini sakince alıp sakince ver. Gözler açık kalsın. Okyanus nefesi, ujjayi nefesi yapabilirsin. Bir nefes daha aldın. Ve nefesini ver sakince. Ve şimdi sağ elini sol bacağın üzerine doğru koy. Sol iç bacağına doğru bastır. Ve sol elini de geriye doğru döndürebildiğin kadar dönder ve başını da geriye doğru dönder. Sol elini yere doğru yerleştir. Ve burada kendini çevirebildiğin kadar çevir ve sağ elinle sol bacağını biraz bastır. Eğer dizin içinde bir acı varsa bacağını bastırma burada. Nefeslerin sakin bir şekilde devam etsin. İki nefes daha kal burada. Ve en son nefesini verirken yavaşça öne doğru dön. Bacak değiştir. Sol bacak içeride olsun, sağ bacak dışarıda olsun. Ve burada kal biraz. Ellerini bacakların üzerine doğru yerleştir. Birkaç nefes kal burada.
Ve şimdi sağ elini geriye doğru koy ve sol elini sağ bacağın üzerine doğru yerleştir. Geriye doğru başını çevir. Sağ omzundan geriye doğru olsun bakışlar. Ve sol elinle sağ bacağın üstünden yere doğru bastırmaya devam et. Son bir nefes daha aldın derince. Ve nefes verirken yavaşça öne doğru dön. Şimdi dört ayağa doğru gelelim. Bu sefer blok ya da minder ihtiyacımız olacak. Ben blok kullanacağım. Bloğun yoksa minderi kullanabilirsin. Dört ayağa doğru gel. Kalça açıklığında açık olsun dizlerin. Ellerin de omuz genişliğinde açık olsun. Ve el bileklerin omuzların altında olsun. Ve burada bir kedi inek yapalım yine. Nefesini aldın, inek pozuna doğru bel çukur, başı yukarıya doğru kaldır. Nefesini aldın, kalça dışarıda. Ve nefes verirken kalçayı sık kendine çek ve çeneyi çek göğsüne, kamburunu çıkar. Ellerle kendini yerden ittir. Kedi pozu. Al nefes geldin inek pozuna, bel çukur. Ver nefes geldin kediye. Kamburunu çıkar. Al nefes geldin kedi pozuna, inek pozuna. Ve ver nefes geldin kediye. Ve kal burada biraz. Nefesini alıp vermeye devam et. Ve son bir nefes daha aldın. Nefes verirken natural omurgaya doğru geldin. Şimdi sağ dizini yerden sürüyerek ellerin arasına doğru getir. Yerleştir. Ve bloğu ya da yastığı sağ kalçanın altına doğru koydum. Ağırlığını bloğun üzerine doğru bırak. Sağ ayağını hafifçe sola doğru alabilirsin. Dizin içinde acı olmamasına dikkat et. Sol bacağını da geriye doğru uzatabildiğin kadar uzat. Burada geriye doğru olabildiği kadar uzat ki kalçamız daha iyi çalışsın. Ve sol bacağın üstünü yere doğru çevir. Sol ayağın üstü yerde olsun. Ellerini yere doğru koyabilirsin. Ellerinden destek al. Ya yere bakabilirsin ya da karşıya bakabilirsin. Yeter ki burada omuzlara çökme. Kendini yerden ittirmeye devam et. Hareketi sağ kalçanda hissediyor olman lazım. Aynı zamanda sol bacağın üstünde hissetmen lazım. Sağ kalçanda hissetmiyorsan sağ dizini biraz sağa doğru da alabilirsin.
İki nefes daha buradayız. Ve yavaşça ağırlığını sola doğru ver. Biraz böyle ellerinle sola doğru yürümeye başla. Gövdeyi de sola doğru çevir. Ve gidebildiğin kadar sola git. En son geldiğin yerde burada kal. Bu hareketleri yaparken dizinin içinde bir acı varsa, yani bir batma gibi bir acı varsa burada hareketleri modifiye edebilirsin. Çok sola gitmezsin de tekrar ortada kalmaya devam edersin mesela. Ya da hareketi yapmayabilirsin. Ve dirseklerimizin üstüne ineceğiz. Yani eğer ihtiyacın varsa altına minderi alabilirsin. Ağırlığını hafifçe sola doğru ver. Ve bir nefes daha aldın. Nefes verirken ellerini doğrul ve yavaşça sağa doğru dön. Şimdi tekrar bloğa ya da mindere doğru kalçayı bırak. Şimdi sağ ayağı sol elinle matın kısa kenarına paralel olacak kadar ya da biraz daha dar olabilir. Şöyle kalıyor olabilir. Ayarla. Ve şimdi tekrar ellerinden aldığın destekle ağırlığını hafifçe sola doğru ver. Bu sefer bunu yaparken kalçan biraz daha kalkmış olabilir. Yastığı biraz böyle daha kalın bir hale gelecek şekilde ayarlayabilirsin. Ya da iki tane yastık koyabilirsin. Bu şekilde kaldın. Ben altına bloğu almayacağım. Eğer ihtiyacın yoksa bloğu almayabilirsin. İki nefes daha buradayız. Ve en son nefesini verirken yavaşça ağırlığını sağa doğru bırak ve sağ bacağını geriye doğru al. Aynısını diğer taraftan yapacağız.
Şimdi dört ayaktan sol dizi getir. Ellerin arasına doğru yerleştir. Ben bloksuz yapacağım. Sen bloklu olarak yapabilirsin. Sol ayağımı biraz sağa doğru yürütüyorum. Ve ellerimi öne doğru yerleştirdim. Sağ bacağımın üstünde yere doğru çevirdim. Ayağımın üstü yerde. Ve ağırlığını bloğun üstüne ya da yastığın üstüne doğru bırakabilirsin. Omuzlara çökmediğinden emin ol. Bu dersi yaptıktan sonra duygularında bir boşalma olabilir. Kalça bölgelerimiz duygularımızın toplandığı bölge. Bu yüzden sebepsiz yere ağlamalar, gülmeler olabilir. <laughs> Bunlar çok normal. Ders sırasında da olabilir, dersten sonra da yaşayabilirsin. Bu blokajlarımızın çözülmeye başladığını gösterir. Güzel bir şey. Ve bir nefes daha aldın. Nefes verirken ellerinle sağa doğru yürüyebildiğin kadar yürü. En son geldiğin yerde önce ellerin üzerinde kal. Sağ bacağın üstü hala yere dönük olsun olabildiği kadar. Ve şimdi yastık alabilirsin dirseklerin altına istersen. İhtiyacın yoksa alma, dirseklerini yere doğru bırak. Ağırlığını biraz daha sağa doğru ver. Son bir nefes daha aldın. Ve nefes verirken ellerine doğru ve yavaşça ortaya doğru gel. Ve şimdi altına bloğu alabilirsin tekrar. Blok kalabilir altında. Ben almayacağım yine. Sağ elinle sol ayağını tuttun. Matın kısa kenarına paralel olacak şekilde düzelttin. Ve yavaşça ağırlığını bloğa doğru bırakabilirsin. Ellerini yine yerde kalsın. Yine dizin içinde acı varsa hatırla. Pozu modifiye edebilirsin kendine göre. Ellerle iyice yerden destek al, omuzlara çökme.
Ve son bir nefes daha aldın. Nefes verirken kendini sola doğru bırak. Ve sol bacağını geriye doğru al. Şimdi dizlerin acıyorsa şimdiki yapacağımız harekette matını şu şekilde bükebilirsin, dizlerinin altına bükebilirsin, öyle koyabilirsin. Eğer dizlerinde bir acı hissetmezsen bunu yapmana gerek yok. Bir dizin matta olsun, diğer dizin, bu arada iki dizin de matta olabilir. Şöyle önünü dönüp de yapabilirsin. Ben bir bacağımı boşluğa bırakacağım. Sağ bacağım matta ve sol dizim de matın dışında olacak. Hafifçe kaydırmam gerekecek. Bu pozu yapmak için şöyle bacakların arasını açtım. Geriye doğru baktığımda her iki dizim ve ayak bileğim aynı hizada olacak. Sağa doğru da bakayım aynı hizada mı? Şu an aynı hizada ve kalçamla dizim de aynı hizada olacak. Burada ellerimiz üstünde kalalım. Yere doğru bak bu hareketi yaparken. Dirseklerini dışa doğru çevirirsen biraz daha rahat bir şekilde destek alabilirsin burada ellerinden. Yalnız omuzlarına çökme ki burada asıl hareketi kalçalarımızda ve iç bacaklarımızda hissetmeye çalışıyoruz. Bu yüzden omuzlarına çökersen burada daha az hissedersin ki bu da amacımıza ulaşmamızı engeller. O yüzden ağırlığını olabildiği kadar kalçalara ver. Ve bir tane dizini kaydırmaya devam et. Ben şu an sol dizimi kaydırıyorum matım kaymadığı için. Eğer dizin dışarıda ve dizin acıyorsa altına minder ya da havlu gibi bir şey de alabilirsin bunu yaparken videoyu durdurup devam edebilirsin. Ve şimdi dirseğine inebilenler dirseğin üzerine doğru insinler. Kalçayla dizini aynı hizada kalmaya devam etsin. Bir bak bakalım dizlerin ve ayak bileklerin hala aynı hizada mı?
Son bir nefes daha aldın. Ve nefes verirken kendini istersen öne doğru bırakabilirsin, bacaklarını arası kapayabilirsin. İstersen ellerini yükselip bacağını yan yana çekebilirsin. Ve toparlandın. Ve bacaklarını öne doğru al. Bir kelebek yapacağız. Biraz dar bir kelebek yapalım. Ayak tabanları birbirine yapışık. Ve kalçayı çekebildiğin kadar çektin ayakları. Ve ayak bileklerinden tuttun, sırtın dik olsun. Ve burada sırtın dikken belinden kalçayı hafifçe geriye doğru al. Sonra belinden birazcık öne doğru bükül ve dirseklerinle iç bacaklarına doğru bastır. Yere doğru yaklaşsın iç bacaklar, açılarak dizler yere doğru yaklaşsın. Ve ister karşıya doğru bak, istersen yere doğru bak. Tek dikkat etmen gereken kamburun çıkmasın burada. Her nefesinde biraz daha yere yaklaşabiliyorsan ya da bacaklarını ittirebiliyorsan yere doğru ittirmeye devam et. Ve bir nefes daha aldın. Nefes verirken yavaşça doğrul. Şöyle dizlerini kendine doğru çek, ayaklarını yere bas. Çekebildiğin kadar kendine doğru çek ve dizlerinin önünden sarıl. Dirseklerini tutabiliyorsan tut. Ve alnını dizlerine doğru bırak. Evrensel yumurta pozunda kalalım biraz. Ve son bir nefes daha aldın. Nefes verirken rahat bir bağdaşa gel, otur. Minderini al altına. Ufak bir meditasyonla bitirelim. Yine minderin önüne doğru kay, daha rahat oturmak için. Ve ellerini kucağına doğru bırak. Sol el altta olsun, sağ el üstte olsun. Baş parmaklar birbirine değsin. Burada rahat bir şekilde kal, kapat gözlerini, sırtın dik olsun.
Yaptığın pratiğin bedenine yavaş yavaş işlemesine izin ver. Sadece fizik bedende yapmıyoruz bu çalışmaları. Az önce bahsettiğim gibi enerji bedende duygusal anlamda çözülmeler de yaşayabilirsin diye bahsetmiştim. Enerji alanında da yapıyoruz bu çalışmaları. Matta yaptığın her şey günlük hayatına da etki ediyor. Bu yüzden buradaki disiplinin, buradaki çaban gün içinde de farklı farkındalıklarda kalmanı sağlayacak. Nefesini yavaşlatmaya başla ve odağın nefesinde olsun. Nefesini burnundan alırken odağını burun deliklerine ver. Ve nefesini verirken tekrar burun deliklerinden nefesinin nasıl çıktığına odağını ver. Derin bir nefes al burnundan. Sakince ver. Ellerini göğsünün önünde avuçlar birbirine değecek şekilde birleştir Anjali Mudra'da. Bir nefes daha al derince. Ve nefesini verirken alnını nazikçe parmaklarına doğru bırak. Dilediğin zaman gözlerini kırpıştırarak açıp pratiğini sonlandırabilirsin. Namaste. Bu dersi istediğin kadar yapabilirsin. Diğer dersleri de aynı şekilde. 4 tane dersimizi bugün bitirmiş olduk. Eğer videoları beğendiysen beğenip arkadaşlarına paylaşabilirsin. Onlar da fayda sağlarlar. Diğer derslerimde görüşmek üzere. Şimdilik sevgiyle kal. Hoşça kal.